Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır videoları bayağı bir seyretmiştik arkadaşlar. Kuşlar yavaş yavaş tüyünü dizmeye başladılar. Tabi aralarında geç tüye giren olan kuşlarımız da var. Onlar da yavaş yavaş toplamaya başladılar arkadaşlar kendilerini. Benim tahminim bir aya kadar falan uçuma başlarız. Şöyle bir çıkartalım hepsini, dışarıda bir gösterelim. Kuşlar tüyünü attıkça da zaten daha da güzelleştiler. Bakın, çakmaklı İstanbullumuz bu son yavruydu arkadaşlar. Dostlar, bu kuşlar kuyruğu yaptıkça, hayvanlar tüyü attıkça çok güzel oluyorlar. Kuyrukları da dolu dolu oluyor yani. Bakın. Ama işte bir dişi gerekebilir. Dişi kaçmıştı. Bunlar üç kardeş. Üçü de erkek çıktı büyük ihtimal. Yani ben öyle düşünüyorum. Son yavrudan şüpheliyim ama o da erkek gibi. Kuşlar arkadaşlar düz kuyruk gibi. Yani az az kuyruklu çıkıyor. Ondan sonra tüyü attıkça bakın. Nerede bu? Üç kardeşti. Bir tanesi arkada, bir tanesi aynen bak. Bu zaten şu kesin erkek. Yok, o son yavru. Bakın. Kafadan da tüye girmiş arkadaşlar. Hayvanın kuyruğu düz gibiydi. Resmen doldu kuyruk. Maşallah var. Şu son. Son çıkan şu çakmaklı. Bu yavru son yavru. Bu da yoğun tüyde. Şurada onun bir üst abisi var. En arkadaki de en büyük abiler arkadaşlar. Yani bu kuş erkek çıkarsa zaten bunu da damızlığa alırım büyük ihtimal. Çünkü çok güzel bir ayarı oldu. Hem kuyruk ayarını çok beğendim. Hem renk. Kuş tüye girdikçe, tüyü attıkça arkadaşlar çok farklı bir şey çıktı ortaya. Zaten şu an bu kuşun içinden çıkacak olanlar dişiler var arkadaşlar. İşte şu ispir kırık dişi var bir tane. Gölgümüş dişi var. Onları eşe de atmayacağım. Onlar çıkacak komple. Şu ispir erkeği çıkartırım büyük ihtimal. Daha güzel bir ispir ekleyeceğim kışa doğru. Uçuma direkt ekleyeceğiz arkadaşlar. Garip kuş olarak bırakacağız. Onun dışında burasının ayarı, bak bu da bizim kendi yavrumuzdan olan karanfilli.
Bu da bizim yavrumuz. Opal posta. Fitilli yavru. Kırmızı İsrail yavrumuz. Bakın. Yoğun tüyü de o da. Kafadan tüye girmiş. Urfalı yavrumuz orada. İstanbullu yavrularımız. Ondan sonra şu kırmızı kalem. Bu kuşu da hatırlarsınız. Bu da yavrudan. Bu da güzel oldu tüyünü attıkça. Çok ufaktı. Bayağı bir şu an şu oldu ya. Tüyünü attıkça hayvanın kalıbı da oturmaya başladı. Şimdi bunları bir 10 gün sonra, 10-15 gün sonra bir aşı yapacağız hepsine. Aşıladıktan sonra da tüyün bitmesini bekleyeceğiz. Zaten tüye ilk girenler onlar doldurdu hep kanatları da. Aralarında geç girenler oldu. Bak bak. Yabani geldi gitti, yabani ötüyor. Bu siyah yabani oldu bitti burada arkadaşlar ya. Epey zaman oldu. Çitlerimiz bu sene yukarıda arkadaşlar. Geçmiş yorumlara bakarak arkadaşlarımızın önerileriyle üste aldık burayı. Altı kapattım komple. Orayı depo tarzında kullanıyorum. Kasaları böyle boydan boya dizeceğiz arkadaşlar. Bu sene çitli burada olacak. Aşı yapmadan önce kümeslerimize bir boya badana yapacağız. Komple temizleyeceğiz. Sonra kuşlarımızın vitaminlerini verip aşılarını yapacağız. Kışa hazır. Bir 30-35 tane ilk etapta uçanımız olacak.
Kuşlar kuyrukları da atmaya başladılar. Kanat kuyruk girmişler ya hayvanlar. Birkaç tanesi çok, mesela şu siyah alaca ikişeri kalmış. Siyah alaca kuyruğu. Kanatları bitiren zaten boyuna girmeye başladı. Tahminim bir aya tamamlanır ya. Çünkü biz kuşu yolma falan işini yapamayız burada. Kendi kendine hayvanlar tüyünü dolduracağız. Zaten uçurmuyoruz. Hepsi tüyünü doldurduktan sonra artık burada bir poşet eşliğiyle kovalamaya başlayacağız. Şu Spankle Posta 2-3 tur attı ama çok zorlamadım. Bizim kuşlar da zaten çok uçmadığı için şu an. Onu da bekliyoruz tüyünün dolmasını. Bu da kırmızı karanfilli gibi ya. Böyle değişik bir hayvan. Karanfilliye benziyor yani. Durumlar bu şekilde. Kırmızı Hollanda'nın da gözler epey kızarmaya başladı. Yani ilk geldiği zaman öyle değildi. Sonradan kızarmaya başladı gözler. Aynı şekilde Harduni de öyle. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Günlük stabil aynı saatte hayvanları havalandırıyoruz. Yemlerini, sularını veriyoruz arkadaşlar. Dinlenmeye bırakıyoruz. Haftada 2 gün banyolarını veriyorum zaten. Bizim kırmızı İsrail abisinin yolunda devam ediyor inşallah. Yemi verdiğimiz gibi zaten hepsi içeri girdi. Kırmızı kalem uçmuştu arkadaşlar. O da geldi. Bu kuşu da erkek diye aldık ama belli etmedi hala kendini. Yani bana erkek gibi geliyor.
Güzel böyle sevdiğimiz kuşlardan bir yer yaptık ya. Bir bölük dizdik yani. Şimdi bunlar bir de tüyünü bitirsin arkadaşlar, siz o zaman görün. Vallahi hepsi böyle cam gibi olacak. İçinden birkaç tane de çıkacak kuş var. Şu dişileri de çıkarttık mı kuşun dizaynı güzel olacak yani. Şu göğün ayağında bir problem vardı. Bu kuşu biz satmıştık, diğer kuşla geri göndermişti arkadaş. Onun ayağını da düzelttik arkadaşlar. Kremini, ilacını sürdük. Hayvan düzeldi. Bir sıkıntısı yoktu aslında. Kutuda sıkışmış büyük ihtimal takım ayağına. Bizim yavrudan opal postamız. Bunda kanadında beyaz vardı arkadaşlar. Beyazı attı. Beyaz böyle daha koyu gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, durumumuz bu şekilde. Herkese videoyu izlediğinden dolayı çok teşekkür ediyorum dostlar. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. İnşallah daha sık videolar gelecek uçuma başladığımız zaman. Görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.